Gündem dışı ikinci söz, Gazi Yerleşkesi hakkında söz isteyen Ankara Milletvekili Sayın Aylin Nazlıaka'ya aittir. Buyurun Sayın Nazlıaka.
Başlamamız mümkün mü acaba Sayın Başkan? Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Dün bir Mayıs İşçi Bayramı'ydı. Bu vesileyle tüm emekçilerimizin bayramını bir kez daha kutluyor ve Türkiye'de emeğin hak ettiği yere ulaşacağı günleri umut ediyorum. Bu arada kürsüye bir fidanla birlikte çıktım. Önümüzde önemli bir gün daha var, altı Mayıs. Dolayısıyla altı Mayıs'ta kaybettiğimiz üç fidanımızı da buradan anmak istiyorum. Adaletsizce ve haksızca dar ağacına gönderilen üç fidanımıza, yani Deniz Gezmiş'e, Yusuf Aslan'a, Hüseyin İnan'a da buradan selam olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi ben Gazi Yerleşkesi ile ilgili olarak söz almış bulunuyorum. Size Gazi Yerleşkesi ile ilgili olarak yaşamış olduklarımızı kısaca anlatmaya çalışacağım. Gazi Yerleşkesi bildiğiniz gibi Ankara'nın akciğeri, ormancılığın da kültürel hafızasıdır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yeşil bir başkent hayalinin de gerçekleşmiş olduğu kısıtlı bir arazidir Gazi Yerleşkesi. Aynı zamanda burası Atatürk'ün bize mirasıdır. Vasiyetnamesinde yer alan bir yerdir. Maalesef Gazi Yerleşkesi seçimlerden kısa bir süre sonra birinci derece doğal ve tarihi sit alanı olmaktan çıkartılıp üçüncü derece sit alanına, yani her türlü yapılaşmaya açık olan bir sit alanına dönüştürülmüştür. Ben bunun üzerine derhal Sayın Bakan'a, Sayın Veysel Eroğlu'na bir soru önergesi verdim ve aldığımız duyumlara göre buranın Başbakanlık konutu yapılmasına yönelik bazı şeyler duyduğumuzu, bunun doğru olup olmadığını sordum. Fakat Sayın Bakan o dönemde böyle bir iş ve işlem yapılmadığını ifade etti. Bununla, bu cevapla ikna olmadım. Onun üzerine plan bütçe görüşmelerine katıldım Kasım ayında. Aynı soruyu tekrar sordum Sayın Bakan'a ve Sayın Bakan benzer bir yanıt verdi ve arkasından da benim sözüm senettir dedi. Şimdi ben Sayın Bakan'ın sözünün senet olduğuna ve bu senedin de karşılıksız olmadığına inanmak istiyorum değerli arkadaşlar. Ancak bunun hemen akabinde medyada yine Gazi Yerleşkesi ile ilgili haberler ayyukaya çıkınca kendisine bir önerge daha verdim. Bu kez daha detaylı bir önergeydi. Yedi soru sordum. Maalesef yedi soruya sadece bir cümleyle geçiştirerek cevap vermişti ve ne cevap verdiğinde pek anlaşılabilir olduğunu söylemek mümkün değil.
Bunun üzerine bir basın toplantısı yaptık ve bu basın toplantısını yaptığımız günün sabahında Gazi Yerleşkesi'ne gittik. Orman Genel Müdürlüğü'nün arazisinin içerisine iki tane fidan ektik. Ve maalesef çok hazin bir olaya şahit olduk. Biz oradan ayrıldıktan çok kısa bir süre sonra bizim diktiğimiz fidanların büyük bir hınçla yerinden koparılmış olduğuna şahit olduk. Yani bir ormancının ormana ihanet ettiğine ve sözde ormancıların fidana nasıl saldırdığına hep birlikte tanıklık etmiş olduk maalesef. Bütün bunlar yetmedi. Bunun akabinde yirmi yedi Nisan iki bin on iki tarihinde, yani geçtiğimiz cuma günü Gazi Yerleşkesi'nin kentsel dönüşüm alanına dahil edildiği bilgisini aldık. Buradan da zaten burada daha öncesinde de duyduğumuz, aldığımız duyumlardaki gibi Gazi Yerleşkesi'nin Başbakanlık konutuna dönüştürüleceği ile ilgili bilgiyi bir nevi teyit etmiş olduk. Şimdi değerli milletvekili arkadaşlarım, geçmişine saygı duymayan, geleceğe değil ranta yatırım yapan zihniyet öyle anlaşılıyor ki buraya bir ak konut yapacak. Bunu anlamış bulunuyoruz. Ancak bu şu konuyu belki açığa kavuşturmak lazım. Bugüne kadar biz bu konuyu dile getirirken hep buranın Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün mirası olduğunu söylüyorduk. Sanıyorum sizler yanlış anladınız. Miras yediler olarak siz orayı bölüşülebilir, paylaşılabilir, ranta dönüştürülebilir bir arazi olarak anladınız. Onun için bir de size sizin anlayacağınız dilde anlatmaya çalışayım. Değerli milletvekilleri, burası miras değildir. Burası bir emanettir. Ve Sayın Bakan, emanete hıyanet olmaz. Bunu bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum ve diyorum ki, size Sayın Bakan sanıyorum buradan ayrıldı. Sayın Bakan'a aslında bir fidan hediye etmek istiyordum. Bu fidanla da aslında bir nevi özgürlüğü e, tattırmak istediğimiz çınar fidanını Gazi Yerleşkesi'nde
Teşekkür ederim Sayın Nazlıaka.